Merhaba arkadaşlar. Maalesef koronavirüsü nedeniyle hepimizin evde kapalı olarak kaldığımız bugünlerde hem meşguliyetimizi e, artırmak hem de teknik açıdan e, faydası olması nedeniyle e, bugün sizlere A T P dört nokta dört programı tanıtımını yapacağım. A T P dört nokta dört programı paket arıtma tesisi tasarım ve keşif programıdır. E, buyurun gelin hep beraber bir hem paket arıtma tesisinin tasarımını hem de keşif ve metrajlarının nasıl çıkarıldığını birlikte görelim. Buyurun.
Evet, ana sayfaya gidecek olan ana giriş sayfamız geldi. Burada ana sayfaya tıklıyoruz ve A T P dört nokta dört Pro programın ana sayfası şu anda karşımızda. A T P dört nokta dört programı çok bir dinamik bir programdır. Bütün çalışmaları bu ana sayfadan rahatlıkla yapabilirsiniz. Basit bir kullanımı vardır. Kullanıcı açısından sorun olmayacak şekilde özellikle dizayn edilmiştir. Şöyle kısaca anlatmak istersem, üst kısımdaki şu görmüş olduğunuz bölüm işte arıtma tesisinin tüm verilerinin ve sisteminin girileceği artı genel durumunu ve malzeme değerlerini gireceğiniz olan bölümümüz. Orta bölüm ise bu yukarıdaki verilere göre oluşmuş olan tesisin genel durumunu izleyeceğiniz, işte grafiksel açıdan keşif ve maliyet değerlerini artı e, girmiş olduğunuz e, debi değerlerini, A K M'sin, B O S'in bunları çıkış değerlerini görebileceğiniz olan e, bir e, bölümdür. Alttaki olan, üçüncü olan bölüm ise e, şu görmüş olduğunuz bölüm, işte bu yukarıdaki yine veri ve sistemdeki gireceğiniz olan değerlere göre oluşan boyutlar, keşif, inşaat, maliyet, mekanik, borulama, elektrik, P I D, elektrik hesapları, icmal gibi tüm verileri alabileceğiniz olan bölüm. Ee, bu görmüş olduğunuz tüm bölümlerde de P D F olarak çıktı alabilme imkanına sahipsiniz. Onları birazdan hepsini göstereceğim. Şimdi bir e, kısaca e, bir betonarme paket atıksu arıtma tesisinin e, tasarımını yapalım. E, öncelikle bir proje aç bölümüne gidip yeni proje aç deyip burada işte işin adı, işveren adı gibi yapılacağı yer gibi bölümler var. Onu doldurmanız gerekiyor. Buraya bir proje no vermeniz gerekiyor.
E, bu sizin kullanmanız açısından e, gerekli olan bir olay. Ama benim şu anda bu programı göstermem için illaki buraları doldurmam gerekmiyor. O bakımdan e, bunu sadece tanıtmış olalım. Yine proje bölümünde ise işte aç dediğimiz e, daha önceden e, yapılı olan şeyler, projeler varsa onları burada rahatlıkla açabileceğiniz e, olan bölüm. E, Kaydet bölüm var. Burada da işte yapmış olduğunuz projeyi kaydediyorsunuz. Çıkış bölüm var. Çıkışta buradan projeden çıkabiliyorsunuz. Hem buradan da çıkabilirsiniz projeden hem de şu bölümden çıkma imkanına sahipsiniz. Evet. Şimdi esas e, bu arıtma tesisinin, paket arıtma tesisinin e, şu iki tane olan e, formla ilgili olarak en önemli gireceğiniz olan e, veriler. E, birincisi şu veri kısmına e, giriyoruz. Burada işte e, debi değeri, biyolojik oksijen ihtiyacı, A K M'si, azot değerlerini giriyorsunuz. Burada da çıkış değerlerini giriyorsunuz ve hesaplat diyorsunuz. Mesela biz örnek yapalım şimdi. sekiz değil de on metreküp saat olsun. Şu ne bileyim işte yedi yüz doksan olsun. A K M'si dört yüz elli olsun. Azot da işte yüz elli olsun. B O çıkış değerleri bunlar aynı olsun. Hesaplat diyorum. Evet, şu anda program gerekli olan hesaplamaları yaptı. Ancak neye göre yaptı? Şu sistem bölümünde daha önceden e, yapılmış olan tercihlere göre yaptı. O bakımdan e, sistem bölümünde bu paket atıksu arıtma tesisi sistem tercihine geliyoruz ve karşımıza klasik arıtma, biyolojik nutrient e, veya membran biyoreaktör sistemi. E, iki tane tercih çıkıyor. Bunlardan hangisini tercih edersek ona göre yapıyoruz. Şimdi daha önceden baktığımızda şurada M B R'a göre e, yapılmış e, bu çözüm. Biz diyelim ki klasik yapalım. Klasik dediğimiz anda işte bu e, bazı parametrelerin doldurulması gerekiyor. Burada işlem, değer, proses uygunluk gibi bölümler var. E, bu bölümde ki e, şu kısımdan e, bu değerleri şu oklara göre uygun değil veya uygun pozisyonuna göre doldurmamız gerekiyor. Mesela burada uygun değil demiş. Biz onu e, üç buçuk yapalım. Yükseltelim birazcık. Şurada da şu uygun değil demiş. Bunu da dokuz yapalım. Şurası da uygun değil demiş. Bunu da dört yüz elli yapalım. Evet, tamam diyelim.
Bu sayfamız geldi. Burada da yine bir boyutlandırma tercihi var. Bu boyutlandırma tercihi ise e, boyutlar program tarafından ayarlansın veya boyutlar kullanıcı tarafından ayarlansın iki tane tercih sunuyor. Bunun faydası şu, e, elinizde bir e, iş var. Daha önceden belki projesi, tasarımı yapılmış, boyutları belli. Sizden bir teklif istiyorlar. E, işte o zaman e, tüm metrajları alıp maliyet hesaplarını çıkartabilmeniz için o e, değerleri e, burada boyutlar kullanıcı tarafından ayarlansın bölümünü tıkladığımızda şunları doldurmanız gerekiyor. En boy, yükseklik. Buradaki kayıtlı olanlar daha önceden şu anda programda kayıtlı olan değerler. Onlar gelmiş. Bunları değiştirdiğiniz anda program e, o değiştirmiş olduğunuz değere göre e, bütün hesaplamaları e, yapacaktır. E, burada eğer bunu kullanmak istiyorsanız buradan tamamlayıp çıkıyorsunuz veya e, eğer ki boyutları program tarafından belirlenmesini istiyorsanız buna mutlaka tıklayıp e, öyle çıkmanız gerekiyor. Evet, şimdi sistem bölümünde de e, gerekli olan ayarlamalarımızı yaptık. E, esasında şu anda tüm hesaplar ve değerler e, yapıldı, bitti. Ancak e, bu girmiş olduğumuz değerlerin prosese uygun mu uygun değil mi e, diye bir kontrol etmemiz gerekiyor. Ve proses uygunluk sayfamız var. Burada gördüğünüz gibi bakın şu anda kırmızılar var. Demek ki bazı şeyler henüz uygun değil. Onu ayarlayalım mesela. Şimdi bu oklara göre burada ayar yapıyoruz. İşte bunu şunu on yapalım. on bir yapalım. on dört yapalım. Biraz daha aşağı inmemiz lazımmış. on üç, on iki uygun oldu. Evet. Şuraya geliyorum. Bunu da ayarlayalım. dört yapalım. Bu aşağı inmemiz lazım. üç buçuk yapalım. üç otuz yapalım. Evet, uygun oldu. Şunu da üç otuz yapalım. Aynı olsun. Evet, şurasında şimdi e, burası çok fazla önemli değil. E, önemli olan onu bak aşağı indi ok. Şu altı yüz elli, şunu altı yüz yapalım. Evet, uygun oldu. Şu anda bütün programımız hazır vaziyette, e, uygun durumda. Ana sayfaya gidiyorum ve OPEX CAPEX yani icmal bölümüne gidip e, bu e, tesisin şu anda maliyetini görelim. Evet, bakın burada bütün keşif çıktı. E, maliyet değerleri çıktı. Birazdan bunların hepsini detaylı olarak yine anlatacağım. E, demek ki bu tesisimiz e, bir milyon yedi yüz doksan sekiz bin T L'ye, iki yüz yetmiş beş bin dolara e, mal oluyormuş dolar bazında baktığımda. Kar oranı şu anda yüzde on dokuz e, ve e, dolar olarak da elli iki bin beş yüz doksan üç dolar e, bir kar bırakıyormuş. Bunların hepsini, şu maliyet değerlerini siz kendi e, malzeme değerlerinde girerek e, daha fazla artırma veya eksiltme imkanına bu programda sahipsiniz. Bu programın e, en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Bu bölümde icmalde başka daha neler var? İşte önerilen inşaat alanı, burada işte dolar bazındaki olan değerler artı nüfus bölümleri ve şurada da işte mesela o böyle daha önceden girilmiş olan sizin ilk proje aç bölümünde gireceğiniz olan şeyler, bilgiler, debisi işte metreküp gün olarak on metreküp saatte bizim demek ki tesisimizin şu andaki debisi. Evet, icmal bölümü bu şekilde. Ee, kısaca burada genel durum var. İşte bu tesisin e, şu andaki olan e, bir genel durumunu görme imkanınız var. Modellemesi. Malzeme bölümüne gittiğimizde işte tüm malzeme fiyatlarını şu bölümde girebiliyorsunuz. Buna göre o maliyetleri program ayarlama yapıyor. Burada da bir diğer bölümler var. Nakliye bölüm var. Bu nakliye mesafelerini e, mutlaka girmeniz gerekiyor. Bunlar çünkü maliyetleri çok artırıp eksiltebiliyor. O bakımdan e, şu nakliye değerlerini mutlaka girmesi gerekiyor. Girdikten sonra tamam dediğinizde program bu değerlere göre, mesafelere göre yapıyor. Yukarıda ünite keşif, AutoCAD ve statik bölümleri var. Bunlar e, maalesef Pro e, versiyonda yok. ProCAD versiyonunda olduğu için e, bunlar şu anda tıkladığımız zaman karşımıza bu şekilde bir e, uyarı e, bölümü geliyor. Evet, şuraya, şu kısma geleyim. Burada bir döviz güncelleme bölümü var. Bu döviz güncellemeye girdiğimizde tarih giriyorsunuz. Tarihe girdiği zaman e, mevcut günlük olarak olan e, dövizi e, güncelleme yapıyor. Mesela örnek olarak e, bugün neymiş günler? Biz yirmi beş nokta sıfır üç nokta iki bin yirmi diyeyim. E, tamam diyeyim. Evet, şu anda e, işlemi yapıyor. E, biraz e, bekleyeceğiz. E, çünkü e, evet, bitti. Şu anda bu rakam altı elli iki gözüküyor. Gördüğünüz gibi değiştirdim. Şurada hesaplama bastım. altı elliye düştü doların güncelledi. Evet, şu sayfada da dediğim gibi o biraz önce icmal sayfasında gördüğümüz değerleri burada e, görme imkanına sahibiz. Şu kısımda da işte e, projenin yapıldığı yıl, debi metreküp saati, bunlar da çıkış değerleri. E, şimdi e, bütün bu girmiş olduğumuz verilere göre e, mesela boyutlarımız ne olmuş? Bakın boyutlara geldik. İşte burada boyutlar mevcut vaziyette. Bütün boyutları görme imkanına sahipsiniz. En boy, yükseklik olarak. Ee, buradan çıkıyorum. Keşife geliyorum. Keşifte de yine aynı şekilde bakın burada inşaat keşfi, mekanikler, bu e, mekanik borulama, onlar ayrıca e, başka yerde şu anda. E, bütün onları da göstereceğim. İnşaatla ilgili olan keşif bölümü e, bu bölüm metrajlarına göre. Bütün bu inşaatlar metraj olarak çıkartılıyor. İnşaat maliyeti bölümü var. İnşaat maliyetlerini burada görüyorsunuz. Burada çıkartılıyor. Bu maliyet değerlerinde şuradaki birim fiyatları ise şu birim fiyatları program kendisi de ayarlayabiliyor. Siz de girebiliyorsunuz. Yani şu değerleri değiştirme imkanına sahipsiniz. Bütün bunlardan da bütün bu gördüğünüz bölümlerin hepsinden de P D F olarak çıktı alabiliyorsunuz. Onu da şimdi mesela şundan bir çıktı alalım. P D F kayıt diyelim. Bakın alıyor. Altta gördüğünüz aldı. Birazdan onu da almış olduğu P D F'i size gidip göstereceğim. Ana sayfaya gidelim. Ee, yine mekanik bölümü var. Mekanikte de gördüğünüz gibi bütün hepsi detaylı olarak difüzör, terfi pompaları, temiz su pompası, dozaj pompası, e, hepsi detaylı ve numaralı olarak e, burada adet ve e, değerleriyle, tutarlarıyla e, size program veriyor. Bundan da yine P D F olarak çıktı alma imkanına sahip oluyorsunuz. E, bu değerleri neye göre e, alıyor program? E, kendi içinde e, yapmış olduğu özel bir fiyatlandırma, dolar bazlı olarak fiyatlandırma e, formülasyonu var. O e, fiyatlar daima kendisini e, güncelliyor. Evet. Buradan çıkıyorum. E, borulama metrajları. Gördüğünüz gibi şu anda bütün e, borulama metrajlarını hepsini görmek. Bu borulama metrajlarının yanında ve mekanikte de aynı şekilde yeni boru hattı veya mekanik eklemek isterseniz ekleyebiliyorsunuz bu kısımlara. Ekledikten sonra bu e, şeyi alıyor. E, toplam değerin içerisine e, kendisi e, yani bir borulama e, veya işte bir mekanik ekipmanı ekleme imkanınız var. Yine aynı şekilde elektrik bölümünde de e, burada metrajlar, kablolar, e, artı işte iç aydınlatması ve ekipman ekleme bölümü var. Burada ekipman ekleyebiliyorsunuz yine aynı şekilde.
E, borulama metraj bölümü var. Bunlar yine aynı şekilde metrajları burada görebiliyorsunuz. E, inşaat hesap bölümümüz var. Bakın burada da tüm e, ünitelerin e, beton paket arıtma, kaba inşaat metrajları ve e, aşağıda da beta paket ince inşaat metrajları e, mevcut durumda. Bu metrajları da program otomatik olarak çıkartıyor. Proses hesapları, e, tüm e, tesisin proses hesaplarını buradan e, görme ve çıktı alma imkanına sahipsiniz. Bu çıktıyı P D F kayıt olarak e, yine bunda bakın P D F kayıt diyorum. Aşağıda yapıyor. Şu anda yaptı, onu aldı. Evet. Ee, işte icmali biraz önce anlatmıştım. Elektrik hesaplar bölümü var. Yine aynı şekilde burada. Ee, şimdi plan ve kesitler var. Tüm tesisin şöyle bir hem planını hem de kesiti e, görme imkanına sahipsiniz. Bunlar ölçüleri görüyorsunuz. Kroki bazlı olan çizimlerdir. E, AutoCAD bazlı olan çizim ProCAD e, bölümünde var. Bunu daha önce bahsetmiştim. E, bir diyagram olarak e, işte bütün ekipmanların yerleşimi e, ve e, biz biliyorsunuz e, biyolojik arıtmayı e, tercih etmiştik. E, bunu da aynı şekilde e, bir akış diyagramı olarak ve P I D değerleri de şu şekilde bir e, programda hepsi e, çizili olarak gösterilip bunları da dediğim gibi çıktı alabiliyorsunuz. Mesela ben şuna gideyim. Bunu da P D F kayıt diyeyim. Ee, bak aldı. Evet. Sayfamıza geliyoruz. Ee, yine aynı şekilde burada birim fiyatlar bölümümüz var. Fiyatları burada görme imkanına sahipsiniz ve girme, yani bu fiyatlara da kendiniz sonradan girme imkanına sahipsiniz birim fiyatlara. Yazdır bölümde de tüm üniteleri hepsini yazdırma imkanına sahip oluyorsunuz. Programımız bu şekilde. Çok dinamik program. Çok rahatlıkla bir betonarme paket arıtma tesisini hem tasarımını hem de tüm keşif ve metrajlarını detaylı olarak alma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Şimdilik programın tanıtımı bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeniden diğer A T P ProCAD programlarında onlar neler? Atık su arıtma tesisi tasarım programı, içme suyu arıtma tesisi tasarım programı ve de deniz suyu arıtma tesisi tasarım programlarını da yine aynı bu şekilde tanıtım videolarını çekeceğim. Onlarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.